Geri çıkacaklar galiba. Belki arkadaşlar gidecek.
Baygın.
Lazımdı ya.
Baygın.
Geliyor şimdi geliyor.
Bir tane daha
Eğlenmesi ben gezmem müzikle değil. Başlamış misin MMD? Hep yamuldun ilk turda da yavşak. Çektim Lacoste'tan beyaz eşofman. Nika dostlar hepsi fotoğraf. Bıktım hatundan her yer motorlan. 3 gün dakikası gelir gel oradan. Sorun kafamda olay kanımda. Sabıkalılar aynen yanımda. Sekmez her gece alkol elimde. Kesin bir manyak banko benimle. Hayatınız şov sanırsın TikTok. Biri King Kong ya da Paris Hilton. Gelir gider paralar aynı ping pong. Bana billboard senin kıza
Konuşuyorum boş konuşma lale. Seni anlıyorum valla billah hale. Dayı önce sen ağzını bir topla. Seni getiririm tanınmayacak hale.
Daha sağa açılıyor. Baygın o.
Attım konum gelsinler, gelmiyor mu? Adres versinler. Ako tak tak baba iki kurşun. Umurum değil hepsi gebersinler.
İki baygın, iki baygın oyunu.
Ole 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 ya buraya selam aleyküm.
İki bagi.
Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz de mümkün. Ole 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 ya buraya selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz de mümkün.
Yeah, mami geek in the party, yeah. Bad little bitch sanki Cardi, yeah. Yazdıklarım gibi tarihe. Pussy tight sanki Bakire. Bebeler kalmaz hapis. Gelirler kapına like haciz. Arabada Mabel Matiz.
İkinci
Bro senin Tesla hafif, yeah. Hacı burada işler basit, çeyrek mili çantada nakit. Aktüel yazarım sen yazın akit.
Baygın.
Girdik nezarete siktir et fuck it. Tanıdığım çok iyi güvendiğim az.
De.
Buralara gelme güvenliğin az. Trending yeah gündem bizi yaz. Real life gerçek sen dizi yaz. Oğlum sen neysin o kendin biraz. Şariye şey okey kendini bırak. Paraları deste sanki kitap. Mahallem fucked up, up.
Gazozlu şarap şargoz. Dolu memleket kardos. Kual kual paspartu. Damgalattı pasportu. 0306. Gurbet elde yabancı. Şinitsel ya da mantı. Bütün gün Türk mantığı. Muzaffer Kılıç artı. Buralar dolu şlampı.
Öldü.
Ölü Adem'in sandığı. Müzik kualin krallığı. Recepler sarı lira lira. Atıp dur yazıp dura lira. Aylık borç lira lira kira.
Öldü.
Gelecek kasap dura lira. Ey. Bütün gün derdi o, bu kadar derdi çeker miyim ben bro? Ağrım, ağırladığım kadar ahım sahil ne oldu la?
Bitti.
Ağrı, Ağrı dağından vardım Artvin, Sivas ve Mardin, Berlin, İstanbul bize hayran tüm gün.
İki baygın.
Babamdan kalade bir çizgi biziz dangodaman bayla bayla dizdim delirmiş olamamla kaldı bir çizgi verilmiş sadakamı dün gece. Peşimde genç olan rapimden orgazm. Her tarafım gökler harbiden oha. Ego viski bir sigara soda. Bir sade paket kafa Nikaragua. Yeah maşallah 80 kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam bam bam.
Helal lan size.
Oğlum bu kadar lan.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Helal lan.
Siz nesiniz be?
Nesin lan sen?
Sen nesin oğlum, sen nesin?
Victory belongs to us.
Gel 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 oyuna bak gel.
Helal lan
Beton
We are number
size.
yetmez beton.
one.
Vallahi beton yetmez. Kaç kill?
9 kill 24 puan.
Süpersiniz oğlum.